Ona biat, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme biat, Allah'a biat sayılır. Allah Teala yine Fetih Suresinin müteakip ayetlerinde şöyle buyurdu. İnnellezîne yubâyi'ûnek innemâ yubâyi'ûnallâh yedullâhi fevka eydihim. Sana biat edenler var ya, gerçekte Allah'a biat etmiştir. Allah'ın eli de onların eli üzerindedir. Bu ayette sözü edilen biat, Hudeybiye'de yapılan Biatur Ridvan'dır. Yani Beyatur Rıdvan diye ifade edilen bir razılık beyatıdır. Allah o beyattan çünkü razı olmuştur. Bir ağacın altında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahabenin biat etmesidir ki onun izahı biraz sonra gelecektir. Bu ayette ey Muhammed, sahabiler seninle sözleşme yapmakla Allah ile sözleşme yapmış oluyorlar denmektedir. Peygamber aleyhisselam hicretin 6. yılında, yani miladi 628 yılında 1400 sahabisiyle birlikte umre yapmak üzere Mekke'ye doğru yola çıkmış. Fakat Mekkeliler onları şehre sokmayınca Müslümanlar Hudeybiye denilen yerde konaklamış. Oraya savaşmak için değil, umre yapmak için geldiklerini bildirmek üzere Mekke'ye iki temsilci göndermişlerdi. Bu temsilcilerden biri olan Hazreti Osman'ın öldürüldüğüne dair bir şaiye çıkınca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada bulunan Müslümanları bir ağacın altında toplamış, Mekkelilerden bunun hesabını soracaklarına dair onlardan bir söz, yani biat almıştı. İşte bu olay biat eden Müslümanlardan Allah Teala'nın razı olduğunu ifade etmek üzere Biatur Rıdvan, Rıdvan biatı diye anılmıştır. Şu ayet-i kerime bu sözleşmenin mahiyetini ortaya koymaktadır. Şüphesiz Allah müminlerden cennet karşılığında canlarını ve mallarını satın almıştır. Onlar Allah yolunda savaşırlar, öldürürler ve öldürülürler. Bu Allah'ın Tevrat'ta, İncil'de, Kur'an'da bildirdiği gerçek vaadidir. Vaadine Allah'tan daha vefalı kim vardır ki? O halde Allah'la yapmış olduğunuz bu alışverişten dolayı sevinin. En büyük bahtiyarlık işte budur. Allah'ın eli onların elleri üzerindedir ayetiyle biat sırasındaki durum kastedilmektedir.
Bazı alimlere göre Allah'ın eli onların eli üzerindedir demek, Allah'ın peygambere verdiği destek, sahabenin ona verdiği destekten daha fazladır anlamına gelmektedir. Kimine göre Allah'ın eli sözüyle Allah'ın vereceği sevap kastedilmektedir. Kimine göre ise bu tamlama Allah'ın ihsanı demektir. Kimine göre de aynı ifade Allah'ın onlarla yaptığı sözleşme anlamındadır. Kısacası Allah'ın eli sözü mecazi bir anlatım ve maksadı ima ile ifade etme yöntemidir. Burada ashab-ı kiramın Resul-i Ekrem'e olan biatlarının önemi vurgulanmakta, kendisine biat edilen Peygamber Aleyhisselam'ın şanının da yüceliği bildirilmektedir.